Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. İkizler Burcu ile devam ediyorum sevgili ikizler. 17 Kasım haftası diyeceğiz. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu ikizler olan arkadaşım hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcut. Kanal içeriğine gelerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Haydi bakalım sevgili İkizler Burcu'm, niyetin niyetim olsun diyorum. Kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Instagram Duru_Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. İkizler Burcu'm, büyük bir fareyle uğraşıyorsun. Büyük bir fare. Yani böyle aslında tutmuşsun bir ayağından farenin, kişinin, düşmanın gerçek yüzünü öğrenmiş olabilirsin, öğreniyor olabilirsin, bir açığını yakalamış olabilirsin ama bu fare birazcık hüküm sahibi. Senin üzerinde hüküm sahibi birisi. Çok sözünü dinliyor, etkileniyor ya da inanıyor olabilirsin. Sanki şu ara bazı ikizler burçları oturacaklar, arkalarına yaslanacaklar ve etraflarındaki kişileri sorgulayacaklar biraz. Yani güvenmeli miyim, güvenmemeli miyim sorgulaması da olabilir bu arkadaşlarım. Yani biraz kendi içine çekiliyorsun İkizler Burcu'm. Kendi içine çekildiğin ve insanları ve etrafındaki insanları uzaktan izlediğin süre içerisinde aslında doğruları daha net göreceksin. Biraz sessiz ve biraz mesafeli olman lazım. Büyük bir ayı çıkmış arkadaşım fincanın dibinde. Yani bakıyorum köpek değil, köpek değil, bayağı ayı. Ayı düşmandır. Dikkat et, düşmanın çok yakınında senin, çok yakınında. Yani çok iyi olduğun bir arkadaş aslında düşman olabilir. Buna birazcık dikkat et. Çünkü çok sevimli gözüküyor ayı buradan. Bakın şöyle fincanın dibinde, gördün mü? Ayakta duruyor ve çok sevimli gözüküyor. Yani iyi niyetli gözüken bir düşman olabilir bu. Birazcık dikkat etmelisin. Oynuyor yani. İkizler Burcu'm, Böyle kalbinden bir okla vurulmuşsun sanki. Yani bu aslında aşık olduğunu gösterir. Bir aşkın etkisi altındasın. Ama bazen mantık çerçevesinde hareket edebiliyorsun. Bazen de tamamen mantıktan kopuyorsun. Aşkın etkisiyle bunu yapıyorsun ve burada bir düdük çıktı. Yani aşık olduğun kişiyle alakalı alacağın haberler olabilir. Büyük bir haber geliyor sana. Senin kalbinden vuran kişiyle alakalı gelen haber aslında seni bir kademe yukarı çıkartacak. Yani olumsuz düşünüyorsan şu an onunla alakalı gelecek olan haber senin düşüncelerini de değiştirecek. Olumlu düşünmeye başlayacaksın. Niğde'nin N'sini vermiş. Bu harfi taşıyan kişiden sana gelecek olan da bir nasip çıkmış arkadaşım. Sanki sana böyle hak ettiğin bir para var ve gelmemiş. Bu kişi ya bunun haberini veriyor ya da bu parayı veriyor sana. Niğde'nin N'si. Ve bir kadın gibi duruyor. Yani ya kazandığın paranın haberini verecek ya da bu parayı verecek. Birine borç vermiş de olabilirsin. Bunu da alabilirsin arkadaşım. Bir çocuğun elinden tutmuşsun İkizler Burcu. Yani böyle sevgiyle bakıyorsun. Kendi çocuğun olabilir, yeğenin olabilir. Sevgiyle bakıyorsun. Şimdi çocuğu düşündüğün yerde doğru yolda ilerliyorsun. Ama çocuğu düşünmediğin yerde biraz öfkenin esiri oluyorsun. Çocuk seni çok yönlendiriyor. Çocuk senin çok çabuk toparlanmanı sağlıyor arkadaşım. Ve çok güzel elini açmışsın, dua ediyorsun. Bak, ellerini açmışsın şurada, gördün mü? Ve sana bak, gökten gelenlere bak. Yani dualarının karşılığı geliyor inşallah arkadaşım. Gülen de bir yüz çıkmış. Peki niyetimizi tutalım bakalım. Tabağımız ne verecek?
İlk dileğimiz gerçek oluyor ama ikinci dileğimiz de aktı. Bakın buraya kadar. Gördünüz mü? Şöyle göstereyim. Kalbinden iki dilek geçmiş çoğu arkadaşımın. Bak ikinci dileğinde aktı ve birleşti. İki dileğinde gerçekleşiyor arkadaşım. Bak atın tutmuşsun eğerinden. Büyükçe bir at çıkmış. At murattır. Senin üzerine titreyen bir insan var. Seni seven, ilgi gösteren ya da aşk yönünden değil, anne gibi, baba gibi, amca gibi, dayı gibi seninle ilgilenen ve üzerine titreyen bir kişi var. Bu kişinin de aracılığıyla olabilir ya da duasıyla olabilir. Atın üzerine biniyorsun arkadaşım. Muradını almaktır. Muradın gerçek oluyor inşallah. Kafanda soru işaretleri var. Kendi kendine konuşup, kendi kendine üzülüp hatta bazen de ağlıyor olabilirsin. Ama öfkeden ya da üzüntüden ağlıyor olabilirsin. Zihnindeki soru işaretlerinden kurtuluyorsun arkadaşım. Çünkü karşındaki muhatabın sana bu soruları açıklayacak ve sen bu sefer mutluluktan gözyaşı dökeceksin. Evet, şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün, ismini zikredin, yüzünü hayal edin. Onun enerjisine gireceğiz, soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetine soruyorum. Aklınızdaki kişiye iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diye. Ömer'in Ö'sü çıkmış, Rize'nin R'si çıkmış harf olarak. Ve 9 rakamını vermiş. 9 gün, 9 saat, 9'lu bir tarih. Maksimum 9 hafta içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.